Bu tarz sporlarda vücudu hırpalıyor muyuz yoksa geleceğe yatırım mı yapıyoruz? Ben sanki ben bu, bu koltukta hırpalıyor gibi görünüyor benim için. Ama belki de çok düzenli, çok beslenmesinden uykusuna çok iyi yaptığınız zaman belki de yatırım yapıyorsunuz yani. Onu bilmiyorum. Nasıl bir e, durum bu?
Hı hı. Abi çok güzel bir soru bir kere. Yani sürekli hani o disiplin falan filandan bahsediyoruz ya, işte biz her sabah çıkıyoruz, işte bisiklete biniyoruz, işte koşuyoruz, yüzüyoruz falan filan. Yani bu da sonuçta bir hani yürüyen aksam. Yani bunun da bir e, bir şeyi var.
Tabii tabii.
Ama bir yandan da baktığın zaman abi ne kadar bilinçli yaptığınla alakalı bir şey. Yani e, sonuçta bunlar hani darbeli sporlar değil. Yani bir futbol gibi hani bizim çıkıp böyle maça e, çıkıp hani darbe aldığımız vesaire sporlar değil ama tabii ki eklemlerin e, kasların üzerine bir e, yük biniyor yani.
Yük binen.
Ve e, yani hepimiz de şey yaşıyoruz. E, bazı sakatlıklar yaşıyoruz. E, yani ne kadar hani bilinçli olursan ol, ne kadar e, şey olursan ol, bu işte ileri olursan ol. Bir şey kullanıyorsun abi çünkü yani hani ama e, bir yandan da ha yani işte neydi?
İyi bakman gerekiyor yani.
Kullanılan demir ışıldar e,
Ha,
Evet.
mantığı da var.
neydi o ya? Öyle bir şey değildi o.
Evet.
<laughs> Öyle bir
Öyle öyle.
<laughs> İşleyen demir ışıldar.
şeyler işte. Ha, işleyen falan.
<laughs>
Biz de işliyoruz abi.
<laughs> Biz de işliyoruz demir ışıldasını.
Eyvallah.
Biraz fazla işliyoruz ama fena çalışmıyor yani makine. Ee, abi orada e, çok bu işe hakikaten saygı duymak lazım. Yani burada hani ben bir yandan e, coaching de yapıyorum.
Hı hı.
E, yani orada özellikle hani yeni başlayan e, sporcularım da en çok zorlandığım şey abi. Yani bir, bir hevesle böyle vaa diye dalıyoruz ya abi biz her yaptığımız işe.
Evet.
Yani sadece bu hani spor falan değil yani.
Kulağım sende.
Her, her şeyde bu, bu geçerli. Abi bu endurance sporlarında shortcut diye bir şey yok abi. Böyle adım adım e, kontrollü bir şekilde abi üstüne inşa edeceksin. Güzel bir baz oluşturup onun tık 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 üstüne şey yapacaksın. Hiçbir shortcut aramadan. Senin vücudunun da kapasitesi artıyor zaten. Yani sen vücuduna yüklendikçe diyor ki vücut tamam yani bak bu bir şeyler geliyor, ben kendimi geliştireyim. Bu gelişim öyle geliyor zaten. Bu bilinçle yaklaştığın zaman abi hiçbir şey olmaz. Yani seksen yaşına doksan yaşına ee, kadar gider abi bu iş.
Gerçekten. Finish gören bir sürü atlet görüyoruz yurt dışında gerçekten. Ve nasıl eğiliyorsun önünde yani. Gerçekten.
Hmm.
seksen yaşında yürüyemeyen insan varken adam seksen yaşında Ironman bitiriyor.
Adam Ironman yapıyor abi. Avusturya'ya iki bin on yedi yılında e, Klagenfurt.
Bütün bütün hayatı böyle geçmiş o zaman.
Evet abi.